Önce normal nefes.
Bakteri filtresi var arada, merak etme.
Evet. Ben daha kapatacağız. Önce normal nefes. Ben sana çek dediğimde çekebildiğin kadar derin nefesi hızlıca bitirene kadar üfleyeceğiz. Alalım ağzı içinden. Al ver. Normal al ver. Küçük küçük. Çek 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 çek. Hadi bir çıkaralım.
Ya tekrar siz oraya geçer miyiz dedik ama yok, o odada tedavisi. Nikotin replasman tedavisi farklı şekillerde olabiliyor. Bunlardan bir tanesi nikotin bantları, bir diğeri nikotin nazal spreyleri, bir diğeri nikotin ağız spreyleri var ve yine nikotin pastilleri var ve nikotin sakızları var. Sigara bırakma polikliniğine geldikleri takdirde sigarayı bırakmak isteyen vatandaşlar önce sigara bağımlılığı değerine bakmamız lazım. Eğer sigara bağımlılığı çok yüksek ise bunu nereden anlıyoruz? Mesela uyandıktan sonra hemen ilk 30 dakika içinde sigara içmeyi canı istiyorsa ve toplumda bulundukları zaman kapalı ortamda da sigara içme ihtiyaçları varsa bu kişilerde yüksek sigara bağımlılığı var. Bu bant tedavisinde bazı yan etkiler vardır. Örneğin bir cildinize bant yapışıyor. Bant yapıştırıldığı takdirde yapıştığı yerde kontak dermatitiniz de varsa kontak dermatitinizi artırabiliyor. Ya da çok nadir olarak alerjik reaksiyonlar görülebiliyor. Ayrıca hipertansiyon olan kişilerde nikotin vazokonstrüksiyon yaptığı için tansiyon kontrolünden çıkılabiliyor. Tansiyon kontrolü olmayabiliyor, tansiyonu daha yükseltebiliyor. Veya koroner arter hastalığı olan bir kişi, yani kalp damar hastalığı olan bir kişi yeniden kalp hastası olabiliyor. Kalp damarlarında daralma neden olabiliyor. Hatta kalp damarlarında bir şey olmasa bile özellikle biz sigarayı bırakmak isteyen kişilerde sol göğsün üzerine yapıştırmamasını öneririz. Genellikle tüysüz bir yere sağ omuza yapıştırılması öneririz. Neden derseniz lokal emildiği için burada vazokonstrüksiyona neden olmasına bağlı olarak kalp damarlarında daralmaya neden oluyor. Buna bağlı olarak da kalp krizlerine yol açabilmekte. O nedenle yan etkiler bu şekilde görülebiliyor. Bunun için de yine kontak dermatiti azaltabilmek için sağ, genellikle tüysüz taraftan omuzdan yapıştırabiliyoruz, flasteri yapıştırabiliyoruz. Genellikle yer değiştirmek kaydıyla bir gün sağ omuzda, diğer gün sol omuzda, ertesi gün kalçadan olmak üzere yer değiştirerek flasterleri yapabiliyoruz.
Bir sakızda 2 miligram kadar nikotin verilir ve bir sigarada da yaklaşık 1,5 miligram nikotin vardır. Dolayısıyla nikotin sakızları özellikle sigara ihtiyacı çok olduğu zamanlarda bu ihtiyacı gidermek için kullanılır. Örneklerin oraya gidiyor.
Tamam.
Romatoloji de kalkıyor, nereye gidiyorsun?